Depremin başladığı günden itibaren Kayseri Cemevi olarak bölgenin ihtiyaçlarını karşılamak üzere kendi yönetimimiz içerisinde bir komisyon oluşturduk. Ve bölgeden gelen malzemeleri alana gönderdik. Malatya, Adıyaman, Gaziantep, Maraş ve Hatay bölgesinde önce merkezdeki temsilcilikler aracılığıyla bölgeye sevk ederken arkasından ilçeler, köylere kadar ürünleri taşımaya çalıştık. Yurt dışından oldukça fazla destek aldık. Maddi, manevi desteğin yanı sıra e, aynı malzemeler, tırlarla gelen ürünler depolarda e, tasnifi yapıldıktan sonra ihtiyaca göre sevk edildi. Özellikle yurt dışından gelen, tırlarla gelen ürünleri arkadaşlarımız Kayseri Cemevi deposunda e, tasnifini yapıyorlar. Hangi bir e, malzeme hangisinin yanında kullanılacak, yani bir depolama sistemiyle yapıldı. Gördüğünüz gibi ortada e, ilaçlar var. Özellikle İngiltere'den, Fransa'dan ve Almanya'dan gelen ilaçları, diğer sağlık malzemelerini arkadaşlarımız burada bir araya getirdiler. Karşı taraftaki tıbbi malzemeler, e, ameliyathanelerde bile kullanılacak kadar e, ürünler bize getirdiler. E, burada düzenlemeyi yapıyoruz. Daha sonra da hangi bölgeden ne talep ederlerse onları gönderiyor buradan arkadaşlarımız.
Şimdi burada biz ihtiyaca göre bütün gıdaları tasnifledik. Özellikle burada öncelikle atıştırmalıklar, bisküviler, kekler, onun dışında hazır gıda paketleri, koli paketleri, içerisinde hepsine bir eve yetecek kadar ihtiyaç maddeleri, unlarımız var. Hem onar kiloluk hem de kiloluk şeklinde un. İhtiyaç nasılsa o doğrultuda hazırlayıp veriyoruz ee, unlarımızı. Ee, yine diğer tarafta meyve suyu, süt, özellikle çocuklar, çocuklu aileler için sütlerimizi şey yapıyoruz. E, atıştırmalıklar, ısıtıcılarımız var yine burada. Elektrikli ısıtıcılarımız, ısıtıcılar, tulumlar, çadırlar. Özellikle tulum gidiyor, çadırlar, yani Avrupa'dan gelenler yine de yazlık çadırlardı. Onları e, Samandağ bölgesinde, Hatay bölgesinde şu an gidiyor. E, o şekilde hepsini gönderiyoruz. Yine diğer tarafta bakliyatlarımız var. Tekerlekli sandalyelerimiz, koltuk değneklerimiz, çocuk araba, arabaları, yürüteçler. Burada bunları şey yapıyoruz. Yine iş kıyafetleri bu bölümümüz. İş kıyafetleri, iş eldivenleri. Bunlardan da sürekli her gönderdiğimiz bölgeye bunlar. Ceset torbalarımız ihtiyaca göre. Yani olabilecek her şeyin burada elektrik fenerleri yine piller, fenerler, mumlar. Onları da hep.
Gazlı ısıtıcılar. Yani talep hangi doğrultudaysa o doğrultuda gönderiyoruz. Örneğin bir bölgemiz sadece mutfak tüpü istedi. Mutfak tüpünü gönderiyoruz. Hani ihtiyaçları gönderirken ne varsa gönderelim modunda değil, artık tamamen ihtiyaç listesine göre hazırlayıp gönderiyoruz burada.
Yine e, deprem bölgesinden gelenler Kayseri Cemevi olarak e, altı yüz kişi günlerce ağırladık. İşte onlara dört öğün e, yemek veriyorduk. Dört öğün çünkü e, sabaha kadar oturanlar vardı yatacak yer olmadığı için. Gece yarısı bile onlara e, mümkün olduğunca karınlarını doyurmaya çalıştık. Şu günlerde oldukça azaldı. E, Kayseri bir geçiş noktası gibiydi deprem bölgesinden. Biz Ars Arsuz'a şu ana kadar dokuz araba gönderdik ama size ulaşmadıysa derhal e, neyi bize e, hem e, mahallenizi de isminizi de yazın, nelere ihtiyacınız varsa derhal gönderelim canım. Tamam. Tamam. Görüşmek üzere. Geçmiş olsun. Sağlıklar diliyorum. Hoşça kalın. Sağ olun. E, yurt dışından gelen ürünler e, bir defa bölgenin ihtiyacını karşılama noktasında değildi tabii. Ama biz e, özellikle çadır, e, kuru gıda, hijyenik maddeler, hele hele kadınlara yönelik e, iç çamaşırı, pet, bunlar e, çok büyük ihtiyaçtı. Çocukların ihtiyaçları, bunları yurt içinden belli bölgelerden temin ederek sevkini gerçekleştirdik. Hala devam ediyor bir taraftan talepler, o gelen talepleri biz anında karşılamaya çalışıyoruz. Çok büyük destek aldık. Verilen bu mücadele e, gerçekten Türkiye Alevi Hareketi'nin Avrupa ile birlikte hareket etmesi, hele hele Avrupa Alevi Hareketi'nin e, bütün e, federasyonlarıyla yanımızda olması bize ayrı bir güç verdi. Ve e, birçok alanda hala devletin gitmediği yerlerde biz Alevi Hareketi olarak orada var olduk. Oradaki depremzedelerin sorunlarını çözmeye çalıştık. Bu da şunu gösterdi ki Türkiye Alevi Hareketi sadece yaptığı cemevleriyle zaman zaman tartışılıyordu, gereksiz yatırım deniyordu. Ama gördük ki hakikaten Türkiye Cumhuriyeti'nin yapamayacakları, bazı yapmaya geç kaldıkları birçok konuda e, Alevi Hareketi cemevleriyle, dernekleriyle, vakıflarıyla çok büyük hizmetler verdiler. E, yeniden Alevi Hareketi özellikle cemevleri yahut da barınma noktasında çok daha farklı projeler geliştirmesi gerektiğini artık bu deprem bize öğretti, gördük.